Tane, dokuz tane. <laughs> Twitch çökerse ee, çöker. İddialıdır bu konuda, onu da söyleyeyim. Ee, siz F beş atmayın arkadaşlar. F beş attığında ee, o zaman yayın gidebiliyor. Haberiniz olsun. Şöyle efendim, şöyle bir hemen bir de bakıyorum. Ee, ulan bece siz ne diyorsunuz lan? Sizce Rust'ı becerir miyim? Sponsorlu yayınımız ne oldu? Ya Roxy, bu aralar bir durgunluk var, farkındayım. Bu ara bir durgunluk var. Yani onca haberlerde dolandırıcı olarak <laughs> çıkınca ismimiz. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi nasıl bu imajı düzeltmemiz lazım. Ondan dolayı e, şöyle bir karar aldım. Ciddi bir dolandırıcılık işine girsek de harbiden hani bu şey muhabbetine mi dönse? Ne eveti ne evet Aslı. Nikahımı kıyıyoruz Aslı. <laughs> Kara gümrüğü yakarım, paşa paşa da yakarım falan, böyle yatarım. Neyse artık Kemal Bey de doğum günümüzü kutlamaz. Aa, Arthur Kes. Doğum günün kutlu olsun canım benim. Nice mutlu aksak ritimsiz senelere. Hoş geldin yeniden aramıza. Yeni yaşında sana sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevdiklerinle bir ömür boyu mutlu yıllar diliyorum kardeşim benim. <laughs> Evet, dolandırıcıyım Tuğba. Benim doğum günüm on dört Şubat. Sen bir yazmayı öğren bu doğum günü kutlamasından önce. Şöyle bir trendlere bakıyorum. Baraj yirmi ikinci bölüm, Maraşlı ikinci bölüm fragman, Sadakatsiz, Gönül Dağı on ikinci bölüm, Sen Çal Kapımı yirmi yedinci bölüm. Evet. Uyanış Büyük Selçuklu. Bu sarıyor bak. beş yüz T L Stonks Free D G. Ne diyorsun lan? Kadir Cemre. beş yüz T L Stonks Free D G ne demek lan? Benim de doğum günüm dündü ama okuyan yok, üstüme oynanıyor. Nanoloji. Geçmiş doğum günün kutlu olsun canım benim. Niye siz böyle bir yalnız hissediyorsunuz, bir, bir şey böyle bir tripler bir bir şey. Ya biz şurayı boşuna mı yaptık arkadaşlar? Burada size güncel sayıyı da söyleyeyim yani. Burada iki yüz bine yakın insan var. Tamam, burayı boşuna mı yapıldı ya burası? Şuraya girip herhangi bir odaya elin çarpsa zaten arkadaş ediniyorsun oğlum. Lan buradan evlenen var. Buradan var ya. Neler neler var ya buradan. Bu boşa mı ya bu? Bak kullanan nasıl kullanıyor bak. Nişanlanan var la buradan. Vallahi diyorum ya.
Allah Allah. Yani çok basit yani, bunun bir de şeyi de yok yani. Hani öyle bir olay da şeyi de yok. Bak. Bak şimdi.
Atlantis'ten ban yemeseydin de şu an Atlantis'e girseydin.
Bir şey
Kemal.
Arkadaşlar burada ne dersi burada çalışıyorsunuz?
Sıkıyor bazen burası.
Almanca çalışıyorum.
Kemal. Banımı aç.
Almanca çalışıyoruz, evet.
Almanca mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Bir dakika bir dakika bir sussanıza.
Ich bin bilmem.
Ne dedi?
Tamam, sustum.
Bir sussanıza bir dakika bir dakika. Bir sus, bir sus, bir sus. Kemal. Ali ben kanka. Banımı aç.
Ali?
Oç Ali.
Olmaz, yeniden bu yeniden bu ortama dönerse yarrağı yeriz. Hepimiz yarrağı yeriz. Anladın mı? Tam odaya girdim lan. O, tanıtımını yapıyorum. Ne dedi? Sıktı burası mı dedi. Buraya D C dedi değil mi o? <laughs> Anladım ben, anladım sizi.
Hoş geldiniz Kemal Bey.
Kemal abi.
Hoş bulduk.
Efe sakin, bağırma, bağırma,
Ana.
E,
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
bağırma, sakin.
Oh.
Efe?
Kemal Bey, öncelikle size bir şey demek istiyorum.
Dur kamera açacağım, dur dur.
Ne yapacaksın?
Kamera açacakmış.
Efe ne kamerası oğlum?
E, Banlanmayalım şimdi onu.
Alo.
<laughs>
Oh vallahi buradayım ben. Ha yemin ederim kalbin sesi oraya geliyor mu abi?
E, Kemal Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Efe'de niye Zeus Studios kamerası var?
Söyleyeceğiniz bir şey yoksa.
<laughs> Allah.
<laughs>
Abi bu şey yazılıyordu internette. Eba canavarı diye satılıyordu.
Ne? Ne canavar diye?
Eba canavarı.
Eba canavarı ne lan?
He, ne bileyim ben de aldım abi. E B A'ya girerken niye kullanıyorum?
He. <laughs>
He.
Bir şey diyeceğim abi.
Emre'nin efendim Barancım.
E, bu arada ben senin chatinde altı aylık sub'ım. Daha öncesinde Ali abiden <laughs> Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
E, daha öncesinde Ali abiden sana bir toplu donate şey yapmıştım.
Allah razı olsun.
Hatırlıyor musun? Bil-
Dolandırmışız. Eee dur oğlum, haberlere yeni çıktık ya. Ne sen şimdi toplu donate monet buradan Allah aşkına şey yapıyorsun ya. Allah Allah. Niye karıştırdığı şeye bak ya. Bu para isteyecek. Bunun sonu bu yani. <laughs> Ben onun karşılığını alamadım da diye değil mi? Vallahi öyle bir dert var gibi sen. Ula Baran.
Efendim abi.
İstemeyeceksin değil mi la, para istemeyeceksin?
Yok abi yok yok para istemeyeceğim.
He.
Abi iyi yayınlar abi.
Yok.
Teşekkür ederim kardeşim, sana da.
Şey ben sana bir şey söyleyecektim de.
Tabi tabi.
Bak bir daha çıkacaksın diye şey yapıyorum.
Yok.
Ya ben sen, seni, sen dedin ki ben dedin hüzünlü Gangsta Paradise istiyorum vesaire dedin.
Yok lan yok. Ne şeysen. Evet.
Sen sen onu istiyorum dedikten sonra oturdum sana gangsta yaptım elimden geldiği kadarıyla. Ee, güzel olduğunu da düşünüyorum YouTube'da.
Nerede?
Daha önce sana bunu toplam yüz liralık donate <laughs> şeklinde attım. Tabii ki donate okumadığın için e, görmedin. Bu bir tık üzüyor ama. Neyse, eğer bakmak istersen
Söyle özel olarak, tamam özel olarak alacağım ben. Ne yazıp bulabilirim?
Barankuş, Barankuş yazsan çıkar herhalde. İçinde Eray'ın da gangstası var. Daha bugün izledim.
Ge- Baran Kuş Gangsta yazsam. E tamam.
Çıkar herhalde.
Tamam gelmiş. Tamam bakacağım buna Barancım.
Tamam. Nasıl istersen.
Lafını ettiğin için de sana I B A N'ını at. Bunun lafı da edildiyse burada yani onu da halledelim.
<laughs> Yok, yok, yok. Seninle konuşmak bile büyük bir zevk. Teşekkür ederim.
Estağfurullah estağfurullah. Özür dilerim valla o.
Bizi unutma bak. Bizi unutma.
Abi ben unutma abi, gözüm seveyim, beni unutma.
Kallex seni özellikle unutmayacağım Kallex'cim. Tamam mı?
Ba- bir şey diyeceğim bu arada. Son bir şey söylüyorum.
Tabii tabii tabii.
Şu an öyle bir denk geldin ki bak normalde şu son iki gündür yayınlarına böyle
Boşaltmaya başladı o yüz lira verdi diye o kadar da konuşulmaz bu yayında. <laughs> Allah diyorum. The Original Black Pepper on bin bit gönderdi. Çok teşekkür ederim. Bakın nasıl okudum gördün mü? Yakalayınca okuyorum arkadaşlar ya. on bin bit gönderdi adam. Vallahi durduk ya yirmi iki elli üç öyle adam mesela neyi düşündü de mesela bir on bin bit gönder bir şey de yazmadı falan. Allah Allah. Çok çok teşekkürler. Eyvallah. He oy değil mi? Aynen aynen. <laughs> Aynen aynen oy. Overlay'leri niye kapıyorsun sen? Doğru diyorsun. Kasıyor diye. Geldi mi lan? Heh, tamam geliyor. <clears throat> Çok çok teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah. yüz K P C kek ve yo ikinci P C arkadaşlar. O o kadar değil. yetmiş beş K. Şöyle bakalım neler dönüyor burada. Bir bakalım. Bu özel odalara girmeyelim. Şimdi özeli vardır milletin. Birden ee, dahil olmayalım o özelin içine de girmeyelim yani.
Kemal abi bir girsin şuraya. Oha.
Ulan başka bir şey isteseymişsin. Q W X Allah diyorum var ya.
Abi sen adamsın var ya sen. Oha lan bütün şansımı bugün kullandım ya.
Estağfurullah. E, bir de boku bokuna gitti. Bana kullandın yani. Bu da bir enteresan.
Ne yapıyorsun Kemal abi?
Abi ya ben bugün bayağı şanslıyım ya.
Kemal abi. Sen benim şey B B L Akademi gördün mü abi?
Kademi diyor oradan. Aslan Maşadov burada ne yapıyor oğlum? Aslan burada niye takılıyor? Adama yetki de vermemişsiniz. Bir şey de vermemişsiniz. <laughs> Adam bir yetki metki bir şey vermiyor. O gerçek aslan mı?
Bunlar hep sesi açık oynuyor. Ne oluyor ya? Sayfa bitti. Sıkıcıymış ya arkadaşlar, öyle göstereyim gezin. <laughs> Öyle muhabbet sararım diye bakayım dedim de harbiden. Ha bas konuştan mıymış orası? Müzisyen rakunları ne ya? Elanur?
Ay.
Serenay Selinay? Hava Yağmur?
Ben
Efendim?
Kemal abi.
Abi.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Senin için geldik hepimiz. Emin olabilirsin.
Öyle.
Bak ya.
Konuştuk. Şu an kalbimiz üç bin beş yüz.
Bak işte. Görüyor musun? Duydunuz mu lan ne dediler? Bak chat.
Hem buradan izliyorum seni.
Chat duyuyor musunuz? Al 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 mı?
Bir şey söyle söyleyebilir miyim?
Tabii ki de söyleyebilirsin. Tabii ki de.
Özge yengeye selam söyler misin bizden?
Efendim tam o sırada biri girdi de blip sesiyle.
Özge yengeye selam söyler misin? Yayın açmıyor da hani göremiyoruz. Onun için.
Kime?
Yenge, yenge, Özge yenge.
He Özge'ye. Tabii ki de söylerim. Tabii açacak yakında. Açıyor.
Ne zaman
Bekliyoruz.
Ya ben onun bir Elgatos'unu yürüttüm.
başlayacak?
Bir kamerasını yürüttüm. Bir de bir koltuğunu yürütmüştüm. Onları geri dizdim. Ayarlarını da yaptım. Çok kısa bir süre içerisinde açacak. Şimdi bir benim P C en son toplandı ya, onun videosunun editiyle uğraşıyor. <laughs> Onlar...
Kemal abicim. Biraz da gelsin.
Efendim canım.
Kemal abi küçük bir şey söyleyebilir miyim?
Nasılsın?
Tabii ki de söyleyebilirsin.
Ee, abi ben e, B B L Akademi'ye başvuru
Arkadaşlar bu ama haksızlık oluyor B B L Akademi başvurusu. <laughs> Bu da oyun sorun çö- Atakan'cığım hangi oyunla ilgili bir sorun varsa hemen çözebilirim. Atakan. Atakan. Alo. Lujin Eto.
Alo. Ne haber lan Kemal?
Hangi oyunu? He? Ne sesin gelmedi lan, bir daha de lan.
Ne haber lan Poğaça Kemal? Ben Eray'ın kitleden de böyle böyle atar yapabiliyorum.
Lucin. Attım attım. <laughs> Attım. Manyak o. Başımıza bela olur Lucin. O adamla tek başına durma odada. Ben sana söyleyeyim. Eren kitleden de.
Abi, abi bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki de.
Nasılsın abi bu arada?
Vay be. İlk nasılsını bugün senden aldım biliyor musun Lujin?
A- abi şey diyeceğim. Ya bir şey istemeyeceğim. Ya herkes senden bir şey istiyor da ben şey diyeceğim.
Yok yok belli isteyeceksin sen. Yok sen isteyeceksin belli belli.
Yani sen iyi ol ne ya sen iyi ol abi. Onu söyleyecektin sadece.
Vay be. Harbi mi diyorsun lan?
Abi herkes vallahi Eray geliyor poğaça falan diyor ama kalbini kırıyor.
Vay be. İşte bak görüyorsunuz değil mi?
Sen sen yeter ki iyi ol abi.
Helal lan sana. Ne ne zamandır izliyorsun bizi Lujin?
Abi yani böyle iki bin on yediden beri falan izliyorum. Ama yani hesabımı kapatmak zorunda falan kaldım bir ara şeyden dolayı.
Niye?
Ee, E-postamı doğru, doğrulayamadım. Geçen sene bir daha açtım yeni hesap.
O kolay da o. O
Ya bilmiyorum, biraz cahil kaldım o konuda. Yeni çözdüm.
Yo, e-postaya girince çıkıyor aslında o.
Yaptım abi, merak etme, yeni e-posta açtım.
He şimdi doğruladın. Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok abi, sıkıntı yok.
Vallahi öyle bir sıkıntı falan varsa e-postadan tanıdıklarımız var ha.
<laughs> Yok abi, sağ olasın. Canının sağlığını istiyorum.
Ben bir şey lazım olursa ara beni.
Yok abi, canının sağlığı.
Allah Allah. Oğlum sen niye böyle tilt oldun sana? Ben bir şey vermem lazım ya. Dur Milli Piyango'yu arayayım. <laughs> Arkadaşa sevgimi verebilir miyim? <laughs>
Yok abi, sağ olasın.
Allah karşılıklı izin al- <laughs> almak lazım mı acaba?
Sonra yirmi dört ay falan yersin. Açamazsın.
Ya Legion çok teşekkür ederim canım benim.
Boş ver.
Öpüyorum seni.
Görüşürüz abi.
İşi gücü paspas bu çocuğun da. Ona şey ödüyoruz lan. <laughs> Maaş ödüyoruz gelsin böyle iki övsün falan diye. Bak burada live performans yapıyorlar. Burada da kamp ateşi yapıyorlar. Burada da yayın yapıyorlar. Ya benim yayın Discord'da niye yayın odası var mesela? Bu da enteresan ha. Bu da bir tuhaf yani. Bu ne oluyor lan? Vallahi bu da bir tuhaf ya. Ertan. Bu ne lan? Ertan değişik bir oyun oynuyor. Bir açıyormuşum yarak çıkıyormuş. O da bir yayın.
Ben Kemal.